Ev almak istiyorsun ama bir türlü olmuyor mu? İsteklerin hep erteleniyor, hep önüne bir engel mi çıkıyor? Sana şimdi çok güçlü bir yöntem göstereceğim. İstediğin evin fotoğrafını bul, göz hizana koy. Banyoda aynaya, mutfakta dolaba, çalışma masana, telefonunun ekranına. Her yerde, görebileceğin her yere koy. Bir hedef defteri edin. Her gün deftere şunu yaz. Kaç metrekare olmasını istiyorsan, şu kadar metrekare, müstakil, beş artı bir, deniz manzaralı, belki de havuzlu bir ev aldım. Tüm ayrıntılarıyla yaz. Renginden kokusuna kadar defterin bir sayfasına da o evin fotoğrafını yapıştır ve her gün bak o resme. Sadece şunu söyle: Benim olabilmen için neler mümkün? Ve gece uyumadan hemen önce o evin içinde hayal et kendini. O evin içinde çay içiyorsun, yemek yapıyorsun, misafirlerini ağırlıyorsun, bahçede çocuklar koşuyor, belki de havuzunda yüzüyorsun. Hissedebildiğin kadar hisset. Bu tekniği yapan birçok kişi şu an hayalindeki evinde oturuyor. Şimdi sıra sende.